Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shotgun King oynuyoruz abi. Evet, oyundaki tek amacımızın satranç taşlarını yerle bir etmek oldu. Oyuna hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet, e, oyuna birkaç ayar yaptım. Normalde oyun bu kadar kaliteli gözükmüyor normalde. Ayarı var. Hallettim. E, V H S efektini kapattım daha doğrusu. Eğer merak eden varsa şu kart efektini bir tane de açsan oyun buna dönüyor ve ben bunu sevmedim. Ha, isteyen varsa bu kartı açabilir. Ben bunu fullemem mesela böyle bu kadar, onu söyleyeyim yani. Yani oyundaki amacımız, elimizde bir tane pompalı var. Şu, şu Avel biziz. Şu, şu etrafında dönen Avel biziz abi. Pompalımız var. Bir, bir adet. Ve bir, bir kare ilerleyebiliyoruz. Piyonlar ve işte kale, at, fil ne varsa var. Biz sadece tekiz abi. Biz bir versus on atacağız yani bu oyun. E şöyle ilerledim mesela. Yaklaşıyor. Titreyenler bir sonraki hamlende ilerleyecek. Yani atıyorum ben buraya geldiğimde bu üçü aynı anda bir yere gidecek. Bilmiyorum nereye gideceklerini. Tamamen rastgele gidiyorlar bak. Şimdi buraya geldim. Şimdi at, e, at diyorum pardon. Fil mesela bu piyon olmasaydı şu an benim bir tane kalkanım gitmişti. Kalkan hatalarını yaptığınızda sizi kurtaran tek etmem. Buraya gidemem, kalkanım alır mesela. Buraya gidemem. İkisi de piyon var çünkü. En iyisi buradan şöyle bir tane yapıştırayım. Şimdi direkt dibime geldi. Hareket etmem lazım artık. Ve buraya gittim mesela. Önüme geldi. Çaktım kafasına. Bakın ruh aldım. Artık altmış mesela gidebilirim herhangi bir yere. Yavaştan şöyle. Bak, bak gördünüz mü? Kalkan gitti. Gidemedik. Buraya gidemem. Buradan yavaştan giderim. Şimdi atı kullandım. Ve direkt yer değiştirdim bakın. Bir tane de mermim gitmiş oldu böylece. E, aşağıda indik. Tehdit ettim bunu ve patlattım. Atamadım. Gücüm yetmedi. Vuramıyorum. Ee, bir anda daha şey yapmam lazım. Ben lootladık. Lootlarsanız eğer ki bir tane hamle hakkınız kayboluyor. Hamle yapamazsınız anlamına geliyor. Bunu alalım bu arada. Lazım olabilir. Bakın böyle böyle bunların hepsini böyle darlamamız gerekiyor. Bir adım daha ilerleyelim. Bitti. Mesela. Bizi kırdı. Oyun tamamen bu şekilde. Anlamak için anladım, sağa sola gittim. Hemen başlıyoruz. Bu arada mermimiz sınırlı. Hani sınırsız bir mermiye sahip değiliz. Onu söyleyeyim. Hareket edecek. Ben o yüzden şöyle saçacağım böyle mermilerimi. Atı alabileyim. Şimdi. Oraya gidelim, hayır. Bir dakika. Bu ikisi şimdi sıkacak. Hmm. Gidelim böyle. Aa, sıkamadım, tamam, okey. Yanına geçeyim. Böyle sıkayım. Tamam, sıkıntı yok. Bir aşağı gidelim. Kırdım, güzel. Ya buradan şuraya atlayabilirim at misal ama gitmeyeceğim şu an. İhtiyacım yok. Yani gerek yok. Şöyle ikisini de kırdım. Aynı şekilde. Ee, sağa gitmek istiyorum. Biraz daha vurdum. Solda da kale var. King dediğimiz olay şah bizde. Türkçe olarak. Onlara king diye geçiyor. Yani vezir diye bir şey yok aslında. <laughs> Hareket etsin bakalım. Vuramam şu an hiçbir şekilde ona. Şimdi vurabilirim beynine. Mermim son bir tane mermim kaldı. Canı bir. Hareket ettim. Ve patlattım kafasına. Bu kadar basit abi oyunun mantığı. Bence gayet tatlı bir oyun. Okey bir oyun bence. Oynanabilir. Şimdi. Ee, içinden bir tane şey seçmemi istiyor tamamen. Seçelim.
Ee, fire range'im artıyor burada. Uzaktan vurma yeteneğim ve <clears throat> hızlı mermi loadlayabiliyoruz da daha fazla sanırım. Ve üç tane de piyon ekliyor. Pawn diye geçiyor bunlar da. Alttakilerde bir tane bishop yani fil kaldırıyor ama iki tane at ekliyor. Şu Crusaders okudum bu arada. Üsttekinde de hmm, ekstra sağa gitme hakkım oluyor sanırım. Strafe modunda olduğunu şu an bilmiyorum. Unuttum daha doğrusu. Ee, hmm. Burada da şey yapıyorsun işte. Target'ı belir, yani hedefi belirledin. Hedefi seçtin. Bir sonraki hareketinde onu vuracaksın. Ben üsttekinde kafiyim. Üstteki daha tatlı. Şimdi sağ taraf onun seçtiği kartlar, yani bizim dezavantajımız. Ama soldakiler bizim avantajımız. Buna göre ve hala bir tane de ruhum var. Knight's Rule. Bu da atın ruhu. Tabii ki bizde at diye geçiyor bunlar. Bak gitti. Görmedim onu tabii. Buraya gelememem lazım bak. Burada bak şöyle yapayım, bak şurada gösteriyor sol tarafta. Gördünüz mü? Hangi, hangi kareler ilerleyebiliyor, nasıl ilerleyebiliyor diye gösterebiliyor. Ona dikkat edersek iyi olur. Şimdi. Aa, bana şey oluyormuş o. Tamam. Çıkabilirim şöyle mesela. Hareket edelim. Beni gene çekmiştir. Bunu bir sanırım sıçtık beyler, bir dakika. Ama atını şu an kullanamam sanırım. Ama şuraya gitmek için kullanabilirim. Ki bununla ve patlatabilirim. Ee, kaçmam lazım artık. Şuraya vursam çok tatlı olur. Şuraya ilerleyelim hemen. Şöyle atacağım bunları ya. Amacım şu an tüm piyonlarından kurtulmak yavaş yavaş. Şöyle sıkabilirim. Şöyle güzel. Güzel. O da gitti. Ay dur, yanlış geldik. Tamam. Hareket et bakayım sen be. Dur. Tamam. Böyle tak kafasında. Bu kadar basit abi. Güzel. Çok düşündürttü ama. <clears throat> Şimdi alt arka planı, şu arka planı şurada görünüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde olanlar bizim e, lehimize. Beyaz olanlar aleyhimize. Tam olarak bu şekilde. Şimdi üst tarafın üst tarafında <laughs> e, gene iki tane at ekliyor. Bu bizi bayağı zora sokabilir. Bunu almayacağım o yüzden. Şimdi bak bir tane rook yani kale e, siliyor. Kaldırıyor. Beş tane piyon ekliyor. Ve piyonların artı bir canın hepsinin artı azami canı artı bir artıyor diyor. Alttakinin de benim atağım artıyor. Ve <clears throat> otuz derecelik bir daha fazla etki alanı oluyor. Şu an bakın fire arc'ım yani e, vuruş derecem elli yedi. Bunu e, seksen yedi yapacak. Alınabilir. Kötü değil. Hem gücüm arttı. Range'im hala iyi. Ve açım arttı. Yani daha geniş bir açıdan vurabilirim artık onlara. Bakın gel mesela görün bakın. Çok güzel vurabilirim. Vurdum sallam random vurdum. Ama bir anlamı yoksa ama sorun değil. Gelelim şöyle. Bunu bir patlatalım beynine.
Yapmam gereken tek şey şu anda hepsini şöyle tek tek avlamak. Geldim buraya. Şöyle aha vurduk. Şimdi. Şöyle sıkabilirim sanki. Tamam. Güzel vurduk. Hmm. Böyle. Başka bir kaçmanın tam sırası gibi duruyor şu an benim için. Şöyle mesela. Şuraya gelip. Aa, iki, iki tane şey var. Tamam dur. Hareket etmem lazım sanki. Şöyle vurabilirim. Sıkıntı yok. Aşağı atlayalım. Gelmeyin. Ah, dur. Oo, sanırım bittik. Tamam, güzel. Tam zamanında geldi. İşte o promote aldı. Onun da anlamı e, bizim bildiğimiz terfi. Tam Türkçesi terfi oluyor. Bunu da bayılttık. Gayet güzel. Gel buraya gel. Bak şimdi e, range kötü oldu aslında aldığımız. Çünkü seksen yedilik bir açıyla vuruyoruz. Bu bizim lehimize, aleyhimize. Yani lehimize değil. Niye aleyhimize onu da söyleyeyim. Daha az bir alana vururken daha fazla alana atıyoruz artık yani. Alan hasarımız arttı ama yakın hedefe asla vuramayız artık. Kolay kolay. Şimdi ikisi aynı sanırım. Değil, tamam. Homecoming, eve dönüş. Ondan kaçamazsın diyor. Bir tane queen yani vezir ekler diyor. O şah bu arada, bizimki king şah. Dedim zaten bunu. Artı üç e, bullet ekliyor. She's everywhere add one queen. Evet. E, e, tam tabiri caizse öpe öpe bir tane oyuna vezir ekleyeceğiz. You can play an extra turn after using a soul card. Ha. Yukarıdakinin şeyini de söyleyeyim. <clears throat> ee, bir, şu an sağda soul var ya, ruh diyoruz bu soul'lara. Ruhunu kullandıktan sonra ekstra bir tane daha hareket etme hakkın var. Yani hareket olur, savaşma olur fark etmez. Ama benim şu an daha fazla ammo ihtiyacım var. Onun sebebini söyleyeyim. Vezir biliyorsunuz oyunun hani en O P karakteri. Yani şu vezir bak. Şu vezir. Çok fazla piyon var farkındayım. Direkt vuracağım bu şekilde. Kimin kafasına nasıl gelirse abi. Umurumda değil. Sen öl mesela şimdi direkt. Ee, şöyle gelelim. Şöyle vuralım direkt mesela. İleri geldik. Şöyle vurduk mesela. Burayı biraz canını sıkmak lazım. Bir tur geri. Güzel. Şu an bak komple açık görmüyorum. Ben buradan direkt buraya gelebilirim mesela. Ve aa. Vezirin canı da çok bu arada. Onu söyleyeyim. Buraya kaçabilirim. Güzel. Queen Soul aldık abi. Gördünüz mü? Bu çok havalı bir şey olacak bizim için. Ama şu an direkt buraya geçmem gerekiyor. Çünkü burası eğer ki terfi alırsa bizim sonumuz olur abi. Ondan bahsedeyim tam işte.
Şu an şahmat olmamam lazım hiçbir şekilde. Lan sıkamadım. Ah. Önüne geçeceğim. İşte o da şey aldı. Sen de gittin. Tamam. Yavaştan şuraya ilerleyelim abi, gel. Oraya, oraya da gidemem. Kullanmak zorundayım bunu her türlü. Şimdi sıkabilirim kafasına. Uzaklaştım hemen. Geldim. Eh, çaktım pompalıyı. Çakamadım pompalıyı. Yaklaş yaklaş gel buraya. O kadar basit abi. Güzel güzel. Ya sadece on dakika bakın bu kadar ilerleyebildik. Ve şu an bu oyunun demosu. Üzgünüm, fakirim. Yok ya değilim hani. E, o şey değil de. Oyunu al- almadım tamamını. Oyunun bir demosu var, onu söyleyeyim. Devamını isteyen olursa tabii ki de devamını çekmek ben de istiyorum. Oyun gayet eğlenceli bir oyun bana kalırsa. Çerezlik böyle atmak istiyorum sadece. Ama bilin, yani bilin ki şunu istiyorum, bilin ki ben bu oyuna seksen lira vermedim. Demosu. Steam'de demosu var bunun, onu indirdim. Her neyse. Şimdi e, sağ tık bastığımızda artık eksi kırk beş derece verecek bize. Yani daha iyi bir şekilde nişan alacağız. Bir, e, ve daha fazla uzağa sıkabiliyoruz. Onu söylüyor. Bodyguard. Oo. Eğer ki herhangi bir e, knight şey, at yaşıyorsa asla şahı öldüremezsin diyor. Burada da işte ekstra şey oynuyorsun ve burada e, tamam, üstteki daha tatlı olur bizim için. Bodyguard çok aleyhimize işleyecek ama yapacak bir şey yok. Ben bir tane at var sanırım. Evet, çok fazla piyon var bu arada, fark ettim. Bayağı fazla piyon var. Şimdi sağ tık atınca artık bakın böyle dümdüz vurabiliyorum böyle zınk diye, gördünüz mü? Keskin bir açışım oldu yani artık. Önce şunu bir öldüreyim de başımdan bir gitsin bu. Evet, tamamen rastgele vuruyorum neredeyse bu arada. Maksadım onları öldüreyim de en azından hani bir şey olsun. Böyle. Çünkü terfi almalarını hiç istemiyorum. Al siktir. Güzel. Güzel. Şuraya kaçacağım. Ve bunu avlayacağım abi direkt. Güzel. Bir aşağı kaçacağım. Bunları öldüreceğim. Biri şey alacak. Promote alacak. Tamam, güzel. Mermim yok galiba. Load'la. İşte bu. Oh, biz sıçtık. Ee, üstüme gelecekler. Gelmeyin. Dur. Şuraya atla. Kır bunu. Tamam. Heh, kaçamam oraya.
Güzel. Of. Abi bizde çok sıkıntı. Terfi alabiliyor çünkü her türlü. Evet, yukarıda ee, artı iki fire range. Daha uzatmamızı sağlayan bir şey var. Artı iki. Yani şu dört altı yerine altı sekiz olacak artık. Sanırım, bilmiyorum. Burada iki tane piyon kaldırıyor. Bir tane kale ekliyor. Hasar atıyor. Saldırı gücü veriyor bize. Alttaki de iki tane daha Bishop yani fil ekliyor. Ee, hani ama turun yani yirminci turun sonunda ekliyor bu ikisini. Yukarıdaki daha tatlı. Daha uzağa vuralım. Hem alana, daha fazla alana vurma hakkımız var. Çünkü range aldık buradan. Bir de sağ tıkımız var. Daha fazla vurmak istiyoruz. E tamam, bu gayet güzel aslında bizim için. Bir altı sekiz oldu, gördünüz mü? Gayet güzel. Of, yalnız çok şey arttı. Direkt önce vuralım. Hasarımızı atalım en azından. Baştan şöyle bir vuralım abi insanların beyin, beynine beynine yavaştan şöylemesine. Bizi rook bayağı bozacak yani şu kale bayağı bozacak gibi duruyor. Ha siktir. Gelmeyin lan. Kaçmam lazım. Güzel. Aa. Ama nereye kaçacağım? Kaçacağım. Şu komple kapanmış değil mi? Dur. Oraya kaçamam. Oo, illa kullanmam lazım bunu. Tamam. Güzel. Oh. Dur. Au. Geliyor. Eyvah. Bitti. Kırdılar bizi abi, hayır. Oo, bayağı zor olacak bizi gibi duruyor. Bayağı bizi zor olacak gibi duruyor. Dediğim gibi iki tane piyon çıkarıp bir tane şey olmaz çok saçma bir şey. Oo, bir de en baştan başlıyoruz. Eyvah. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Ee, tamam ama oyunu öğrenmiş olduk en azından. üç beş bir şey daha. Lan. Tamam, ruhunu aldım. Onu da kestim. Niye kesem? Ha, kesemem onu. Böyle keserim. Kese ne? Tamam, güzel. Ama şimdi de şu King'i düşmek kadar şu an ya. Çok da şey değil öteki türlü. Güzel, aldık. Yani direkt işte bu e, King dediğimiz veziri kestiğimiz zaman her şey bitiyor. Oo, yağmalar isminde iki tane piyon ekliyor, bir tane kale ekliyor ama kalelerin azami canı eksi iki H P oluyor. Yani daha az canı oluyor. Alınabilir. Ama istemiyorum artık Fire Range. O yüzden alttakini seçmek zorundayım gibi duruyor. Oo, üstteki daha iyi. Üsttekini seçmek zorundayım. Alttaki daha da kötü yani. Hem, hem piyon ekliyor hem bir de üstüne benim ee, şeyim azalıyor. Yani benim bayağı aleyhimi.
Yavaştan başlayalım şöyle ilerlemeye. Kalenin canı üç artık abi. Tamam. Aslında iyi oldu. Kaleyi şey yaptığımız. Tamam, seni böyle vurayım da bayıltayım seni ben bir türlü. Nereye gelebilirsiniz ki beyler? Lan. Lan. Mat olduk lan. Belki başka bir atlayayım hiç bakmadım ama bayağı sağlamından mat olduk yani. Game over. Yapacak bir şey yok yani, zor bu arada cidden, oyun o kadar da basit değilmiş. Ben e, hata yaptım şimdi fark ettim. Şimdi. Tamam. Bize göster, tamam. Lan. Dur. Şuraya atlayıp şunu bir öldüreyim. Ruhu almak istiyorum onun. Ruhu lazım olabilir bana. Tamam. Sanırım e, şuraya atlamam gerekiyor tam olarak. Ki bunu bayıltabileyim. Ardından biraz da yavaş yavaş şöyle kaleye yaklaşalım. Ve onu da şu şekilde patlatabilir. Patlatamadık. N T. Tamam, güzel. Ben bunu kullanmanın anlamı yok. Patlattım. Gel buraya sen şimdi. Ben şöyle vurabildiğim kadar vurayım. Uzak dur benden. üç canı kaldı. Ve bam. İşte bu kadar. Abi ilk şey çok basit. üç tane gene piyon ekliyor. Bir tane de ateş gücü. Firepower <laughs> diyecek tabii ki de güç direkt. Öf. Eğer tur yirmiyi aşarsa direkt iki tane şey ekliyor. Ben bunu <laughs> almak istemiyorum ya. Üstteki daha tatlı gibi geldi. Değil aslında da. Yapacak bir şey yok yani. üç tane piyon eklendi ya. Yani bu arada oyun bana biraz az geliyor. Şöyle size de biraz verir sesini. Oyun sesleri çünkü cidden çok tatlı olmuş yani. Ben beğendim oyun seslerini en azından. E, gayet okey bence. Şimdi. Yavaştan şöyle seni bir aldım hocam kelleni bir anda. Bu ses çok mu geliyor ya? Yok ya, gelmiyor, tamam güzel. Şöyle bir random vurdum bir şekilde. Ah, şuraya geldik. Şöyle vurabiliriz. Ne? Aa. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Baştan başlayalım. Zaten gücümü sevmemiştim. Kesinlikle o yüzden bilerek öldüm. Bu arada vazgeçtim. Oyun sesi fazla fazla geliyor şu an bana. Daha fazla gelmeye başladı daha doğrusu. İlerleyelim şöyle yavaştan. Şöyle bir tak seni bir kelleni alalım hocam. Şuraya atlayalım. Ee, tamam.
Çok sıkıştım. Öldürüp şöyle gidebilirim abi. Ve seni de bayıltabilirim aynı şekilde. Bayıltamadık. Niye bayıltamadık? Bayılttık, tamam. Şöyle mesela seni de öldürdük. Gel lan buraya. Tık. Tık. Ee. Heh. O mermi de geldi. Çok şükür yarabbi. Uh, tamam. Ee, gene işte daha hızlı yenilemesi ve fire range falan filan. Oo, daha hızlı oynuyorlar. Tamam. Hmm. Şah olmayanın senin yanına asla gelemez. Bunu alabilirim. Ama bayağı sıkıntı çıkaracak bize, onu söyleyeyim yani. Ama sıkıntı yok, hala bir tane ruhum var çünkü. Elbet bir tane ruh biriktirmemiz lazım yanımda sanırım. Yani yoksa biz bizi bayıltırlar gibi duruyor. Bakın yanıma asla gelemiyor hiçbir şekilde. Uzaktan sadece bana bakabiliyorlar bu şekilde. Bunu hemen lehimize kullanabiliriz bu şekilde. Aynı şekilde. Şöyle gelin bakayım siz be. Sizi de öldürelim. Aa, sıkamıyor muyuz? Tamam. Güzel. Yani kaçmayı sanırım burada kullanmak istiyorum. Heh. Yakınlaşta öyle tane beynini çakayım bir tane. <laughs> Yakınlaşıyor bile üstüm hala ya. Ee, dur bakalım. Yani bunu, ek, bunu, bunu ekleyebiliriz sanki. Kalelerin canı eksi bir olması çok daha tatlı oluyor. Az önce bunu zaten keşfettik. Hemen şu şekilde devam edelim. Şimdi gel bakalım. Direkt seni bir parçala. Oraya gidelim, şuraya gideceğim direkt. Seni de parçalayacağım direkt. Pardon. Bu şekilde. Ee, eyvah. Eyvah. Ya bir öne gidecektim ya. Şuraya gitsem çok tatlı olacak. Alırdım yüksek ihtimalle. Bence alırdım. Bilmiyorum. Her neyse, no diyelim şuna bir tur. Kendine gelsin. Tamam. Evet, çok iyi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben bunu video içinde istemiyorum. İsteyemiyorum, unutuyorum. Biraz malım galiba. Şakası bir yana, umarım beğenmişsinizdir. Seviyorsunuz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve görüşürüz. Bay bay.